Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
I may need to sit down in some shade. I'll take this. Hey, partner.
İbne Cengiz'in anısına. Lan şu oyunun grafiklerine bakar mısın ya? Anam. Lan bu nasıl bir güneş? Ana bu ne lan?
Easy now.
Hey, mister, can you help me? Please help me.
Ana at ölmüş lan.
My damn horse died on me and my legs are hurting and I need to get home.
Siktir git amına kodumun çocuğu. Atı nasıl öldürdün lan? Aa, kuyruğu sallanıyor. Ya yok. Bu mu?
Come on, mister. I'm desperate. Please help me.
Siktir git. İşim olmaz.
Hey, boy.
Atı öldürmeden önce düşünecektin.
It won't take you long. Please, please.
Çekil.
You got the devil in you.
Çekil. Geri zekalı seni.
Oh, it's okay, dear. Is there something wrong?
Yeah.
Araba tutmaya gidiyorum ama beyaz Arap atı arkadaşlar. Beyaz Arap atı tutmaya gidiyorum. Ananı satayım, yolu şaşırdım. Lan acaba atı bulabileceğiz mi orada ya? Gidiyoruz da akşam oluyor. Ne sabahlayacağız mecbur. Lan! Ceylan. Ananı sikeyim, ne oldu? Ne oldu? Oğlum bir şey var mı? Reis. Dur dur tamam dur dur dur.
Take it easy there.
Dur.
Easy. You're okay.
Sev sev. Kral kusura bakma, görmedim lan, ne vardı orada?
Go easy, boy. Whoa, easy.
Aslanım.
Whoa, now, easy.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Easy.
Gel sana bir de havuç mavuç bir şeyler verelim. Oo.
There you go.
Oo. Bir daha, bir daha ver. Sev, sev. Lan içim acıdı ya.
Done real well, boy.
Ulan nasıl çarptık? Vallahi reis kusura bakma ya.
That's it!
Küsmedin değil mi? Tamam. Hadi gidelim. Vallahi. Kral. Kral görmedim ya. Neyse o.
Yep.
O ne lan?
Haydi haydutlar saldırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Hadi hadi hadi. Go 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 go. Lan bir at tutmaya gittik. Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı. Silah çıkar, silah çıkar. Allah nasıl geliyorlar? Oğlum hiç savaşılacak bir yer değil. Lan ben bu kadar düşman nereden edindim? Dur baba dur, sıkma. Sıkma baba. Zaten sıkamayız ki, arkamı dönersem ağaca çarpacağım. Koş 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 koş. Bu çocuklar. Oğlum sidik şuna bak. beş kişiler lan. on beş kişiye saldırdım, koluma geldi. Kaç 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 kaç. Kahpe evlatları, kahpe evlatları. Ne oldu? Ne oldu lan? Silahı var lan.
Yeah.
Uzaklaşın, savaşmak istemiyorum. Abi nereye geldik biz? Dur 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 dur. Hop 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 hop. Bak geliyor, hala geliyor ya. Gel orospu çocuğu. Siktir git şimdi köyün.
Yeah. Hell, it's easy. Nice and easy.
O ne lan?
Whoa, easy.
Lan sikeyim. Vuramadım ya lan.
Whoa, whoa, easy.
Allah Allah. Her yerde bir şey var ya. Heh. Şimdi o konuma geldik. De akşam oldu. Bize keskin göz lazım değil de. Keşke şey de alsaydık ya. Bunlar hep kondisyon, kondisyon. Ha bak bunlar. Bunlar olur. Şundan bir tane vuralım. Abi atı bulacağız, tamam mı? Kovalayacağız. Üstüne atlayacağız. Plan bu.
Easy, easy.
Plan bu. Ama atı nasıl bulacağız?
Slow up now. Yep.
Ay, ne vurdum ya. Hiç de sevmem avcılık ama.
Whoa, easy.
Aa, tek attım lan. İşte hayvan öldürmeyin. Hayvanları öldürmeyin. Gerçekte de rahat bırakın hayvanları. Yani çünkü hayvanın ne zararı var? Baksana şunu. Şunca az bir şeyin ne zararı var? Bu ne? Kuyruksuz. Dağ keçisi.
Yeah. Yeah.
At uyarıcı arkadaşlar. At uyarıldı şu an. Bize kaymasa bari.
Easy there.
Bir koysam ölür. Ama şu ne? Yok abi ya, bu atı nereden bulacağız ya?
Yeah.
O ne öyle? Aha, aha buldum. Aha vallahi buldum.
Yeah.
Atla, atla, diğer atı atla. Ama oğlum at nasıl tutulur ben ne bileyim ya.
Yeah. Get up.
Bırakmam ki senin peşini. Sen benimsin oğlum. <laughs> Çok hızlı kaçıyor lan. Dur dur.
Yeah.
Kankam yakalamamız lazım o atı.
Giddy up.
Aha işte bu. Atma, atma, atma.
Easy.
Ne olur atma, ne olur. Easy, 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 aynen.
Whoa, whoa now. Easy, easy.
Reis. Allah'ım atma, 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 atma.
Oh, easy. Settle down.
Atma reis. Tamam, atma. Tamam, tamam, tamam la.
There you go. All done.
Tamam, güzellik. Tamam. Tamam. Allah'ım yakaladım lan. Yakaladım lan atı, yakaladım. Beyaz atı yakaladım. Gel oğlum gel. Gel. Allah'ım şunun güzelliğine bak lan. Oğlum çok güzel. Çok iyi lan bu, bu ne? Tamam.
You'll be all right.
Tamam. Tamam. Tamam kankam tamam. Reisim. Güzelim. Oğlum bak dağlarda soğukta yaşamak zorunda kalmayacaksın lan. Gül gibi bakacağız sana. He? Gül gibi baksana, kaşın gözün üstün başın ne olmuş oğlum soğuktan sana? Reis yakaladık lan. Vallahi reis yakaladık. Düldül. Baba yakaladık oğlum. Bak nasıl seviniyor ya.
Yep.
Nasıl seviniyor. Vallahi kral İngilizliğini konuşturdu. Ama bu gancık galiba. Neyse yapacak bir şey yok. Bir ara erkeğini ararız. Gel.
Wait.
Gel. Ama bir de buraya avlanmaya gelelim lan.
Yep.
Oğlum mükemmel lan. Tamam, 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 tamam.
Whoa there. Easy.
Tamam, tamam. Tamam, güzelim. Tamam. Tamam, seni sen <laughs> biraz gerildin sanki.
Settle down, girl.
Tamam. Oğlum yırtıcıların ağzına sıçarız lan. Sen manyak. Korkma. Tamam. Oğlum yırtıcı mırtıcı. Biziz oğlum yırtıcı. Bak şu arkandaki bak kralı görüyor musun?
Well done.
Sakin ol. Sakin ol. Şöyle bir gün yüzüne gidelim. Bir dakika. Oh. Ata bağımız da arttı.
Yeah. Here we go.
Abi oynuyorum bu oyunu ya. Cengiz falan halt etmiş. Cengiz falan halt etmiş abi. Tuttuğum ata bak ya. Atın güzelliğine bak ya. O ne lan? Oy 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 dur. Dalmışım dalmışım. Oo. Allah Allah. Hayır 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 hayır.
Allah. Tamamen benim <laughs> tamamen benim hatam.
Come on.
Özür dilerim. Oğlum şu at da çok iyiymiş lan bu arada. Oğlum bayağı güzel atlar var. Bunu at çalabiliyor muyuz? Çık abi, bizim burada ne işin? Sen niye geldin? Ben geliyorum, sen niye geldin? Neyse sürelim de bunun üstüne.
Hell, that horse looks as fast as greased lightning.
Bakalım. Çok heyecanlandım.
Welcome. Looks like a friend here had a few too many sugar cubes.
Gelsem biraz daha. Bülbül. Allah.
Huh. Really?
Easy there.
Mükemmel bir şeysin ya. Çok iyi ya. Şuna bak.
Easy.
Çok güzelsin ya.
Yeah, here we go. Yeah, you're all right, girl.
Kurban ey, kurban ey, kurban ey.
Easy, girl.
Allah şuna bak.
Yeah, good girl.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Kulaklara bak, kulaklara. Ama hayvan <laughs> severken bir değişik olanlar derneği. Ne oldu? Sevdirmek istemiyor mu artık? Besleyelim kanka seni. Oh.
Eat this.
Oh. Bak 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 nasıl boynunu nasıl boynunu sevdiriyor. Allah.
Yeah, that's better.
Allah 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 Allah. Oh. Abi işte bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüzlerde ben.
There, there, girl.
Araba yokken ben. Bak bak şunun güzelliğine bak ya. Oh oh oh. Tamam yeter bu kadar. Şımarma. Hadi. Biraz seninle şu dünyayı bir fethedelim. Şu parlayışa bak <laughs> oğlum, çok iyi ya.
Yeah.
Mükemmel. Yeni fırın boyadan çık. Ayda. Bak bak bak, güveni artınca şuna bak, hareketleri kes. Ah bir de önünü kaldırsa, daha kaldırmıyor. Güvenmiyor daha. Güvenmiyor. Daha güvenmiyor. Neyse takılacağız biraz seninle.
Yeah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atımızı tuttuk. <laughs> R D R ikide de bu Lake bölgesine gidince demek ki bu atı bulabiliyormuşuz.
Easy now.
Yani ben gece gittim, sabahladım. Gündüz vaktine kaldı biraz. Çıkması özellikle. Yani ben oralarda buldum. Siz de o şekil atı bulup böyle şeklinizi yapabilirsiniz. Ayrıca bir de online'da denemek lazım. Online'da da var mı? Ama at güzel. Güzel de para ediyor bu arada. elli, elli dolar veriyorlar buna. Büyük ihtimalle erkeğe falan daha kaslıları da vardır. Yani bu da fena değil. Yani sonuçta elit bir at. Elit bir at yani. Güzelliğine bak ya. Mükemmel bir şey. Hadi o zaman biz kaçav.